Yeni arkadaşlar, evet arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu bu. Yani bunu biliyorsunuz, çok kıymetli bir kart kendisi. İskelet ordusu. Çok almak istediğim bir kart. Hemen şurada seviye atlatalım. Kutuları açacaktım. Baktım. Sezon gidecek dedim, o zaman açayım bari dedim. Videoda çekmeyi düşünmedim işte, salak gibi. Yani iskelet şimdi ordumuzda oynayacağız. Neyin yerine alınır? Yani bunun yerine kullanılır mı diyeceğim. Yani bu güzel bir aslında. Bence böyle. Arkadaşlar sonuncu kademeye kadar biriktireceğim. Karşım bismillah be, direkt oyun başlar başlamaz. Ha, bu arada ben <laughs> fark ettiyseniz efsanevi çıkardım. Söylemeyi unuttum. Videodan sonraki attıktan sonra bir tane kutu açtım. 7. seviye kutusunu. Oğlum efsanevi geldi ya. Bekleyin, şu maçtan sonra fotoğrafını da size gösteririm. Hemen şu maçı yenip bir geleyim. Evet, birinci tacı aldık diyeceğim, alamadık. Alıp geleceğim diyeceğim. Dur belki. Heh. Evet, alıyoruz bir taşı aldık. Of, şu an çok fena bir saldırı gerçekleştirdim ve kazandım maçı. Artı 29. Ben kupa kasacağımı söylemiştim. O kadar uğraştım ama yani gene kasamadım. Yani zor bir şey ya. O kadar kolay bir şey değil kupa kasmak. İskelet ordusu var ya, bayağı işime yaradı. Zaten son bir almam gerekenler arasında iskelet ordusu kalmıştı. Ama bizim zamanımızda burada değildi. Yani olabilir. Buradaydı. 7. arenadaydı. Prensesin yerineydi ama bir dakika. Ben büyük ihtimalle bu prensesi değişmeden önce aldım.
Ama var ya şu XY çok iyi bir şey. Onu böyle ortasına koyuyorsunuz. O gidiyor uzaktan uzaktan kuleye alıyor. Bir de onu korumanız yeterli. Koruduktan sonra sıkıntı yok. Şu an klonlanmayı arıyorum ben. O bizde 5. arenadaydı galiba. Ay pardon, klonlanma diyormuşum. Aynen. Oğlum bu bizde 5. arenadaydı be. Bunun yani bunda ne alakası var? Hı. İyi bir sandıkmış. Bizim zamanımızda yoktu. 8. eğer klas seviyesine gelirsem. Oo, gelirim lan ben 5 gün içinde. Rahatça gelirim hem de. Yani şurada ne kadar kalmış? 1400'lerde bir şey kalmış. Evet, hemen şimdi bir maç daha gireyim. Onu kesmeden göstereceğim. Yani Clash Royale güzel bir şey. Oyun gayet. Önceden yani oynamıştım. 5. arenaya kadar gelmiştim. Sonra yani tadı kalmamıştı be. Sonra zaten Brawl Stars çıkmıştı. Aha, sen şimdi nane yemedin mi? Hadi bakayım. Çok güzel. İçinden rahatça böyle geçiyoruz da bizim kule gitti. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ben attıktan sonra onu gönderiyor. Benim yapabileceğim bir şey yok. Neyse gene onun da canı iyi. Evet. O da alana giriyor. Evet, bizim seviyemiz daha yüksek kule olarak. Ben oraya atmam ki oğlum. Salak. Oo, bu arada adamın kral seviyesi 8'miş. Oyun az daha niye adaletli vermiyor? Hı? Hı hı. Evet. Lan ne ara öldü lan bizim şey ya? Bizim ejderha ne ara öldü be? Ya çocuğum benim, bir yürü git. Al şu Pekka'yı sus. Hı hı, evet. Evet, şu an güzel bir nane yiyoruz.
<laughs> Yeni kurtulduk. Kafayı yiyeceğim. Tamam. Oradan bak. Adam benim bir tane kulemi bitirecek. Ama ben adamın iki kulesi de bitirmeye yakınım. Bunu buradan atsam. Sonra bunu 8'e doğru getirip hop bir de şöyle yapsam. Adam iki kuleyi de güzelce aldı benden. La oğlum bir bırak, iki yönlü saldırıyor. Terbiyesize bak ya. Terbiyesiz herif. La oğlum öl işte, öl öl. Hı. İlla şimdi diyor ki bana git madenci yap diyor. Şimdi benim bu cehennem kulen senin o madencinin içinden geçmeyecek mi? Böyle bir güzel bir geçecek. Sonra ben bir şuradan gelmeyeceğim mi? Geleceğim. Sonra senin kulen görmeyecek mi? Görmeyecek. Yani video dışında oynarken bu kadar fazla konuşmuyorum. Ne oldu lan? Oyun kasmış dedim. Ne oluyor ya? Şimdi bu kalabalığın arasında da bir saldır bakayım. Saldıramazsın. Adam ol. Ya senin havan gibi. Ne? Ben bunu atamıyor muyum? Ben mal mıyım? Bu adamın aklı olmayabilir. Oğlum zaten bak tek atıyor. Azıcık vursan ne fayda edecek sana? Hı hı. Hı hı. Evet. Ama kule 2 saat gitti. Tamam bak adamı hem saldırını çok iyi bir şekilde savuşturdum. Ve kulesine de hasar verdim. Şu uzatmaların süresi dolmadan evet. Aha. Tamam çok güzel. Kurtardık gene paçayı. Bir şekilde. Hı hı. Oo, mükemmel ya. Ya oğlum adam. Yeter be kardeşim. Al al. Adamla da hep aynı anda atıyoruz ha. Hayır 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 hayır. Adam şu an hayvanat gibi saldırıyor.
Terbiyesiz herif. Ulan gavura saldırıyor ya sanki. Ay şerefsiz köpek. Evet. Video 10 dakika olacak. <laughs> Bu yüzden şu an konuşacağım 10 dakika yapmak için. Buradan başka ne alabiliriz ki? Yani yükseltmek için şunu alsam yükseltemeyeceğim çünkü yükseltmeye altınım yok. Ama bir nedir ya? Yani gidip emoji ifade almak bana mantıksızca geliyor. Bakın bundan şey çıktı, hemen göstereyim bir. Bakın şey efsane çıktı. Bir de şurada adamın canı bir. Yani kulesin ve bir önceki videoya, yani shorts videoma hepinize teşekkür ediyorum. Bunu dün çekmiştim. Belki şu an daha fazla bir videodan sonra bakarım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.